Çünkü 800 atlı 70 bin Sırp ordusunu yenmiştir. 70 bin kişilik. Açın bakın şimdi Wikipedia'da bile bütün batılı kaynaklar vardır. Yerli kaynak azdır. Der ki 800 tane Akıncı'nın 70 bin kişilik Sırp ordusunu yenip iki kralı öldürüp 2000 şövalyeyi telef edip 25 bin kişiyi esir alıp 20 bin kişiyi Meriç'te boğduğu gece baskınının adıdır Çirmen. Neden bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik biliyor musunuz? Çünkü davul sesleriyle hücuma kalkıyorlardı ondan. Çünkü Lala Şahin Paşa Çirmen'in etrafına davulcular yerleştiriyor. Gece yarısı her akıncının elinde 3 tane meşale, 2 tane meşale, davullar çalmaya başlıyor. Hücum emri veriliyor ve hücuma geçiyorlar. Bir savaş böyle kazanılıyor. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir ordu yendik. Ama halimize bakın ki 300 Spartalı'yı bize öğreten dünya 800 Akıncı'yı öğretmiyor. İşte o yüzden sırtımızdaki hazineden haberimiz yok.